Çok kaliteli, çok karizmatik. Ondan sonra Kerimcan Durmaz'la tanışıyor benim sevgilim yani kocam. Kerimcan Durmaz bunu gezdiriyor, tozduruyor. Gidiyor marka spor ayakkabılar alıyor. Gidiyor marka tişörtler alıyor. Yani bunu çok güzel paraya boğuyor. Anladınız mı? Bu da zaten benim bu kocam denilen şahıs yakışıklı, çok yakışıklı, spor falan yaptı. Yani ben de ona çok fazla aşık değilim ama hani sportif böyle vücudu falan çok güzel. Bir sportif, aslan gibi bir çocuk. Sen bunu Kerimcan, ben pasifim diye götürüyor. Sevgilimi kırmızı şarap içiriyor. Çocuk sarhoş olduğu zaman da sabaha kadar buna basmış. Yani kocamı sikmiş. Ben nasıl affederim bunu? Kocamın kocası olmuş. Aslan gibi çocuğu defolamış. Onun için ben sinirleniyorum. Madem bu kadar sikicisin Kerimcan Durmaz diyorum. Niçin? Ablan star bebeğim diyorsun. Söylesene ben aktif bir eşcinselim. Erkekleri sikiyorum diye. Puh! Puh! Rezil. Seni ahlaksız seni. Sen demek kocamın kocasıydın ha? Kocama kocalık yapmayı ben gösteririm sana. Puh! Rezil ibne seni. Kim bilir daha hangi masum delikanlıyı siktin parayla kandırıp da. Aşağılık puh! Köpek.